Karı koca arasındaki kavgada kazanan yoktur. Eşinizle tartışmanız normaldir. Eğer çok sık ve sürekli ve yoğun bir şekilde tartışma rutininiz yoksa bu normal karşılanabilir. Ancak tartışma ve kavgalar artmışsa artık eşinizle aynı tarafta değil de iki farklı taraf olmuşsanız konuşmanız gereken bir şeyler var demektir. Burada unutulan aynı tarafta olduğunuzdur. Eşinizle tıpkı bir oyunun içindeymiş gibi tartışmalarınızda bir rakiple savaşıyormuş gibi davranmak, hırs yapmak ve haklı çıkmaya çalışmak sorunları çözmek yerine aksine daha da çok artırır. Tüm ilişkilerde olduğu gibi eşinizle olan ilişkinizde de yapmanız gereken sağlıklı iletişim kurabilmektir. Rakip olmak yerine aynı tarafta olmanız ve bir arada olmanız gerektiğini unutmayın. Sağlıklı bir iletişim için neler yapabileceğinizi açıklama kısmına bırakıyorum.